Amcamın öfkesi hiç dinmeyecek gibi. Çok kızgın bana.
Haksız mı sence?
Değil. Sen de değilsin. Ben her ne kadar geç kalmış olsam da gerçekten çok üzgünüm. Ama hatalarımı telafi etmek için elimden geleni yapacağım.
İyi geceler.
Cemre, sana da iyi geceler.
Hah, abla, ne yaptın, bir haber var mı?
Hadi kızım hayırlı haberler inşallah.
Agah Bey her yere haber saldı, arıyorlar.
Ya sen niye geldin o zaman buraya?
Ne yapsaydım Ceren?
Beni arasaydın. Ben de gelirdim, hep beraber arardık. O adam tek başına ne yapabilir ki orada?
Ara söyle istersen.
Ya sen niye beni tersliyorsun ya? Sen hiç halden anlamıyor musun Cemre?
Yavrum ne yapıyorsunuz burada? Birbirinize mi gireceksiniz şimdi Allah aşkına?
Ceren arıyorlar zaten. Bir şey olursa haber verecekler.
Burada kös kös oturup bekleyin diyorlar bize.
Aynen öyle. Biz burada kös kös oturup bekleyeceğiz. Başka hiçbir çaremiz yok çünkü.
Haklı.
Piş, piş, piş. Tamam, tamam geçti. Geçecek tamam. Tamam geçecek oğlum. Geçecek, geçecek. Geçecek. Oh. Tamam, tamam yok bir şey. Yok bir şey. Tamam yok bir şey, yok bir şey. Yok, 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 yok. Geçti, geçti, geçti. Geçti, geçti.
Ne konuştunuz Cenk'le? Bağırışmalarınızı duydum.
Ne konuşacağız ya? Cenk ne diyebilir ki babaanne? Sen kafayı yemişsin diyor, inanmıyor bana.
Kızım, nasıl inansın? İnanılır gibi bir şey değil ki.
Benim bebeğim. Benim bebeğim babaanne o, ben onu hissediyorum.
Kızım, diyelim ki senin dediğin gibi, ha? Senin bebeğin. Peki babası ne olacak? Ha? Cenk ne yapacak? Yani sen çocuğu tek başına mı büyüteceksin?
Yok öyle bir şey.
Herkes kendi üstüne düşeni yapacak. Ben önce bir yavruma kavuşayım. O Cenk'in de hakkından geleceğim sonra.
Ay bu nasıl iş? Ne olacak şimdi? Bu nasıl iş?
Bilmiyorum anneciğim. Ben de bilmiyorum.
Zaten bir rezilliğin içindeyiz. Allah'a çok şükür canımız yaşıyor ama. Ben şimdi nasıl derim ben? Ne yaparım? Tövbe.
Anneciğim sen şimdi bunları düşünme. Ya kucağına aldığın, öptüğün, kokladığın bebeği düşün. Hele bir bulalım. Ondan sonra bakarız. Yani sen öyle el alemi falan düşünme.
Kızım ben el alemi geçtim. Ben kendime yakıştıramıyorum. Kendime yediremiyorum. Ama ben anlamıştım. O adamın bakışlarından belliydi. Civan delirir de bir şey yapar diye sustum. Yoksa susar mıydım? Yoksa sessiz kalır mıydım o ırz düşmanına?
Tamam anneciğim. Tamam. Şimdi zamanı değil.
Damla. Az konuşalım mı? Damla. Ya herkes her altı yesin, suçlu benim yani, öyle mi? Ya ben miyim şimdi suçlu?
Anne, ben geldim. Anne senin yüzüne ne oldu? Ağladın mı sen? Benim yüzümden değil mi? Ben senin üstüne çok fazla geldim. Özür dilerim. Ben hemen senin yüzünü temizleyeceğim, tamam mı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.